Arkadaşlarım, değerli dostlarım, hepinize merhaba. otuz Ekim iki bin yirmi üç Pazartesi günü için arkadaşlar karşınızdayım. Değerli dostlar, bugün yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümü arkadaşlar. Atatürk'e ve tüm silah arkadaşlarına hepimiz minnettar olmalıyız. Teşekkür ediyoruz. Bize Cumhuriyeti bıraktı. Burada yani çok da konuşuruz arkadaşlar. Yani gerek yok. Yani neler olduğunu, yani çok ilginç arkadaşlar adam. Bakın arkadaşlar, bin dokuz yüz böyle elli veya altmışlarda arkadaşlar İngiltere'de bir şey, kadın yürüyüşü oluyor arkadaşlar. Tam tarihini şu anda unuttum. Kusura bakmayın. Kadınların ellerindeki o döviz derler, yazıyorlar ya, Türk kadını gibi hak istiyoruz diyor arkadaşlar. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'ndeki kadınların halini görüyorsunuz. Atatürk'e en büyük hainliği yapan onlar değerli dostlar. Çok acı yani. Çok çok kötü bunlar arkadaşlar. Yani burada maç vermekten önce bazı şeylerde hep güzelin yanında oldum arkadaşlar. Ben siyaset dışı bir adamım. Hiç sevmiyorum. Bakın açıkça konuşuyorum. Yemin ediyorum nefret ediyorum. Çünkü yani çok araştırdığım zaman bunların hepsinin aynı yere hizmet ettiğini gördüğüm için değerli dostlar. O yüzden şimdi işe yarar partileri de arkadaşlar. Şimdi neyse ya. Farklı yöne çekiyor. Boş verin arkadaşlar. Neyse. Yani ben girdim çıkamıyorum arkadaşlar. Burada saatlerce size yani çok konuşulacak şeyler var. Değerli dostlar. Roman, Romanyalı bir yazar bin dokuz yüz kırk yılında Atatürk öldükten sonra, vefatından sonra ismi Romanesco herhalde ya. Yanılmıyorsam Atatürk'ü öyle bir anlatmış ki arkadaşlar. Hiç kimse Atatürk'ü, yani o kadar çok kitap okudum, anlatma ihtimali yok değerli dostlar. Yani çok ilginç. Bir de Stretor Zosimov var değerli dostlar. Karamazov Kardeşler kitabında Dostoyevski'nin, Dostoyevski orada bir dua ediyor değerli dostlar. Bir gün şu İslam alimlerinde bin tane kendini alim sananlar var ya arkadaşlar. Hepsi Ermeni arkadaşlar. Bunu da bilmiş olun yani. Hiç onların içinde ne Türk var ne Müslüman var. Bunu bir kere bir öğrenin ya. Ya bunu öğrenin. Başka bir şey öğrenmeyin arkadaşlar. Bakın. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra arkadaşlar ilk cemaatler orada kuruluyor. Kurulma sebepleri, bunları kuranlar Yunanistanlı, İstanbul'la Haberi kesmeyelim diye. İrtibatı kesmeyelim diye. Tamam mı arkadaşlar? Bir gün onların tamamı Ermenidir. Siz inanıyorsunuz ya, gelsinler, hepsi bana gelsinler. Bakın arkadaşlar. Allah bana öyle bir cesaret vermiş ki ona teşekkür ediyorum. Hayatım boyunca böyle ne fırtınalardan geçtim. Bir adım geri atmadım. Bütün zaten böyle aklı başına adamlar da bunu söyler arkadaşlar. Yani bunları, bunlara iyi inanın değerli dostlar. Yani kim Atatürk'ün yolundaysa doğru yolda o arkadaşlar. Kim Allah yolundaysa, kim doğruysa o yol güzel yol değerli dostlar. Kendinizi böyle yanlış insanlarla avutmayın. Bırakın dini arkadaşlar. Ne dini ya? Yani şimdi o konuya da gireceğim. Yani bu kez benden nefret edersiniz. Arkadaşlar hayatım okumakla araştırmakla geçti. Hayatım. Hayatım okusanız al. Yani konuşmadığım adam yok. Dinlemediğim insan yok arkadaşlar. Dinleme. Zaten adamın ilk iki cümlesinde adamın ne olduğunu anlıyorsun. Değerli dostlar. Onun için çok gireriz, çok sohbet ederiz de değerli dostlar. Yani çok üzülüyorum bu ülkeye arkadaşlar. İnsanların gittiği yöne, insanların kullandığı yöne. Yani çok ayıp şeyler oluyor bu ülkede arkadaşlar. C H P denen bir parti Cumhuriyet şeyi yayınlıyor arkadaşlar. Atatürk resmi yok ya. Ayıptır ya. Bu kadar mı? Nedir o? Arkadaşlar yani net olacaksın arkadaşlar. Ne siyaset gidiyorsun? Siyaset gütünü yani bakıyorum hep yani farklı farklı şeyler. İnsanların özelliklerini yani insanların böyle maneviyatını eziyorlar arkadaşlar. Maneviyatı ezmeyeceksin. Evet. Dün arkadaşlar nedir o size Amerika M G maçını burada biraz abi bir dakika ya. Of. Bıkıyorum ya arkadaşlar ya. Yani tamam maç ve yapıyoruz, ediyoruz. Değerli dostlar gece Amerika M G maçı vardı arkadaşlar. üç dört bitti. İlk yarı iki iki değerli dostlar. Neyse bir fırıldağa büyük kazandırdık. Hemen bizi engelledi arkadaşlar. Hemen. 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 Yani böyle insanlar var arkadaşlar. Şimdi geliyor adam arkadaşlar. Şimdi olayı anlatayım. Telefon çalıyor arkadaşlar. Veya WhatsApp'tan yazıyor veya giriyor. Instagram'dan bize yazıyor arkadaşlar. Abi ne olursunuz bir durun ya. Allah'ım ya Rabbim. <coughs> Maçı batsın bir videomuzu çekelim ya. Maçlar başlayacak, video çekemeyecek. Şimdi giriyor adam diyor ki kardeşim diyor. Aynen böyle arkadaşlar. Yani imkanım olsa da o konuşmalarda telefonum yoksa döneceğim yani. Birini göstereceğim yazışmaları. Ben diyor arkadaşlar elli bin diyor euro atacağım diyor, Almanya'dayım. Bak konuşmamız aynen bu arkadaşlar. Bana diyor maç verir misin? Tamam vereyim diyorum. Oran ne diyor? Sen oran kaç istiyorsun diyor. Benim için fark etmez diyor arkadaşlar. Aynen konuşmalar okuyorum.
Neyse bu adama diyor ki arkadaşlar. Yani basacaksan verim kardeş, basmayacaksan vermeyin. Yok diyor, basacağım diyor arkadaşlar. Gece işte şey maçı var değerli dostlar. Atletico Mineiro iki üç buçuk dört küsür arkadaşlar atıyor. Palmeiras bir iki buçuk alt basıyor. Abi diyor Palmeiras riskli değil mi? Valla bu takım bir sıfır alırsa anca alır kardeş diyor. İlk yarıda son dakikada bir sıfır oluyor. bir sıfır. Ondan sonra arkadaşlar şey maçı var. Meksika'da Kulüp Americano. Ben uyuyakaldım, oynamadım. İlk yarı bir buçuk. İlk yarı üç bitiyor arkadaşlar. Basıyor adam. Değerli dostlar girdi mi oranı da görürsünüz. Para arkadaşlar hayat babasından miras kalmaz. Ha ben diyorum yani yarısını istemiyorum. Bana on bin euro at dedim. Ya on bin euro neymiş kardeşim diyor ya. on bin euroya diyor biz diyor geliyoruz diyor Türkiye'de diyor işte arkadaşlar biliyorsunuz ya o Alman fırıldaklar var meşhur. İşte bura altın. Tabi altın. Senin orada euro üç bin lira. Burada Türk parasının değeri yok. Yavşak. Bozduruyor bin euro. otuz milyarı cebine koyuyorum. Burada yedi bin beş yüz adam çalışıyor. Ne yedi bin beş yüz? Adamın kocası ölmüş beş bin beş yüz lira maaş alıyor. Ya diyor burada çok ucuz. Arkadaşlar böyle bir de ağzını köpürtüyor böyle. Zaten tipine baksan ibne, affedersin kusura bakmayın. Yani orası burası oynuyor arkadaşlar belli. İbnelere falan, ibneler de gerçek ibne değil bu. Bu gizli ibne arkadaşlar. Yani gerçekten ben şuyum dese öyle insanlar var arkadaşlar. Yani adam diyor ben diyor geyim kardeşim diyor. Adam. Ama bu, bu ibne top. Zaten yürüyüşünden falan mı? Neyse kupon oluyor arkadaşlar. Babasından yedi sülalesine kalmaz. Daha maç bitmeden arkadaşlar bizi engelliyor. Ya böyle adamlar var arkadaşlar işte. İşte bu. Bunlara ne yapacaksın arkadaşlar? Burada maç satan gruplar var arkadaşlar. Hepsini tebrik ediyorum. Önceden kızıyordum artık kızmıyorum ha. Satın bunları paramparça edin arkadaşlar. Paramparça edin. Böyle hani kapalı gösteriyorlar ya. Şu ora ertesi gün açıyorlar arkadaşlar. Tamam mı? Kupon tuttu. Giriyorsun. Hiç alıp da arkadaşlar bir tane de desinler ki lan ben bu maç satın aldım bir kişi de tutturdum desin ya. Ben bir göreyim arkadaşlar. Yani başımdan geçen olayları da anlattım arkadaşlar. Bir mal Muharrem'imiz vardı. Bu dört yüz on üçün değnekçisi adamın evini aldılar. Evini arkadaşlar Allah göstermesin. Evini aldılar bunlar. Bunların hepsi Allahsız kitapsız arkadaşlar da. İşte böyle insanlara böyleleri gerek. Yine arkadaşlar bu yani YouTube'u açtım açalı bu yirminci karşılaşmışımdır. Yani yirminci. Neyin nesisi arkadaşlar bu kuponu tutturan bizi engelliyor.
Kuponu tutturan engelliyor arkadaşlar. Bir sigara içeyim. Daha maçlarımıza da geçemedik. Vallahi arkadaşlar pazartesi günü fırıldak. Yani şöyle bir baktım. Fazla içine girdi mi de cart curt oluyor arkadaşlar. Hiç gerek yok. Şu Cincinnati New York Red Bulls maçı var arkadaşlar. Bu playoff yanılmıyorsam. Amerika akşam benim takımım beş iki yenildi arkadaşlar. İlk yarı karşılık gol varı çaktım. Allah beş, ilk yarı iki iki, maç sonu beş iki arkadaşlar. Benim takımım bunlar. Değerli dostlar. Şöyle orana bakalım. Arkadaşlar maç sonu bir, bir iki buçuk. Çakın geçin. İlk yarı bir buçuk. Bu benim takımım. Gececiler. Gececi arkadaşlar beklerim. Dün yani üç kişiydik. Herkes uyumuş. Böyle Amerikan bile basın. yedi buçuk. yedi buçuk gelmedi. dört üç yedide kaldı. altı buçuğu bastık arkadaşlar. Tabi o fırıldak bir gol atar mı diye, bir iki gol atar mı diye ilk yarıda bir sıfır bitti. Bahya'nın durumundan dolayı yok arkadaşlar. Ondan birazcık canımız acıdı ama Amerikan M G'den bunu anladınız arkadaşlar. Şöyle döneceğiz. Hızlı hızlı döneceğim. Merak etmeyin. Bodo Lillestrøm bir iki buçuk olur. İster taraf oynayın ister Bodo tam şeyinde arkadaşlar. Şampiyonluk şeyine girdi. iki buçuk üst. Fazla eğilme, büyüme bilmem ne olmasına da gerek yok. Değerli dostlar. iki buçuk üst. Artık taraf oynarsanız ister Bodo oynayın ister Lillestrøm oynayın. Size kalmış. iki buçuk üstte ne? bir yirmi maşallah çok vermişler arkadaşlar. Yani gerçekten ben olsam bir sıfır sıfır. Mesela şu emekliler diyor ya, emekli maaşımıza yemin ediyorum çok veriyorlar. Ben olsam iki bin liraya indiririm. Vallahi bak bu halk bunu hak ediyor arkadaşlar. Bu halk birlik olmadığı sürece bunları hak ediyorlar. Değerli dostlar. bir yirmi bile çok bence. Bodo Glimt, Lillestrøm iki buçuk üst. Ben karşı gol var da olacağını düşünüyorum. Molde Tromsø. Vallahi arkadaşlar Tromsø'nün şampiyon olmasını istiyorum. Bu ben yani arkadaşlar çok paralı bir, çok param olsa dünyayı gezerdim. Bu Tromsø'de böyle güneşin doğuşunu gösteriyor. Orada İsveç, İsveç'te bir arkadaşım var. Bu lig Norveç. Norveç'te pardon. Böyle tam denizle sıfır noktasında. İnşallah bizim de bir paramız olur. Oraya gideriz arkadaşlar Norveç'e. Bu Tromsø'de böyle güneşin doğuşunu izleriz. Değerli dostlar muhteşem bir yer. Vallahi arkadaşlar ben bu maçın arkadaşlar size kalmış. Ben Dep'in kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Değerli dostlar. Birden iki gösteriyor. Ben iki, ilk yarı iki gösteriyor da arkadaşlar ben daha değişik olabilir. Belki bir şeyler içine girebilir. Ben Tromsø'ye geçen hafta da büyük yattım. Arkadaşlar sandım ki Tromsø koptu. Brann'ı yendi. üç iki herhalde. Bir bakalım.
Yok, Brann değilmiş. Kimi yen? Pardon, Viking'i yenmiş. üç dört. Viking'i de şampiyonluktan etmiş. Bakın arkadaşlar. Viking'i. Ben yattım yani. Sandım ki iki hafta üst üste yenildi Tromsø. Herhalde dedim bu artık şey Tromsø Viking'e bastık. Maalesef olmadı. Değerli dostlar, büyük yattım. Ben Tromsø'nün Molde'yi yeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani büyük bir oran size kalmış. Farklı sitede oynayanlar sıfır iki. Çifte iki buçuk üst arkadaşlar. Ben Tromsø'nün alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şansımız yanımız olsun. Maç sonu iki diyorum. Böyle bomba kuponlarda verelim. Zaten pazartesi arkadaşlar. Valla Beşiktaş Gaziantep iki diyorum arkadaşlar. Maç sonu iki diyorum. Gaziantep'in kaybedeceğini düşünmüyorum. Beşiktaş tepe takla. iki diyorum. Adama şey veriyorum. Perşembe günü arkadaşlar. Bodo Glimt Beşiktaş bir üç buçuk, Molde bir üç buçuk, Fenerbahçe bir üç buçuk. Abi diyor daha net maç yok. Beşiktaş kaybeder mi abi diyor ya. Bana. Vallahi bilmiyorum kardeş ya. Nasıl bir iddia oynama şey. Adama geçen hafta Inter veriyorum daha net maç yok mu diyor. Vallahi bilmiyorum kardeş. Hangisi? Ben de ben de şaşırdım yani. Şimdi ben de şa- artık şaşırmaya başladım yani. Akıl sağlığımdan korkuyorum. Ben Antep'in kaybedeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Beşiktaş bitmiş ya. Bitmiş. Başka arkadaşlar şöyle bir bakalım. Bugüne geçeceğim. Değerli. Yeter arkadaşlar ya. Bu A Y K P A iyi olur arkadaşlar. İyi maç olur. Olympiakos alır. Büyük bir ihtimalle alır arkadaşlar. Başka Göteborg, Elfsborg valla hiç belli olmaz arkadaşlar. Bu Göteborg arka top oynuyor da küme düşme sorunu da var. Burada neyi verdik? New York Red Bulls'u verdik. Brezilya var arkadaşlar. Corinthians, Sant valla arkadaşlar Santos deplasmanda kötü bir Palmeiras'ı yendi. Nasıl yendiyse ben de anlamadım. Internasyonal bir olur. bir olur arkadaşlar. Sanırım bugün bu ya. Bugün pazar gecesi, dikkat edin. Botafogo Cuba. Valla Cuba kendisi çok değişik, sağ sol belli olmayan bir takım arkadaşlar. Burada da şey alır. Nedir o? Internasyonal. Ben Korti Cortiba küme düştü arkadaşlar. Boşuna hopluyor, zıplıyorlar. Dönelim bugün arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar benim telefonda mahvolmak üzere. Bir iyi bir iddaa kuponu tutturursam ilk alacağım şey arkadaşlar. on binin aşağısına telefon yok baba. Şimdi dönelim bugün arkadaşlar. Bir de dönerse bir de dönerse arkadaşlar hemen bir günü verip geçeceğim. Arkadaşlar iki tane vereyim. Biri yani bugünün arkadaşlar bana en garanti maçı, oran yok, yapacak bir şey yok. Bayer Leverkusen arkadaşlar. İlk yarı bir olur. Maç sonu bir iki buçuk bilmiyorum olur yani. İlk yarı sıfır beş olur. Değerli dostlar. En garanti maçı bana Bayer Leverkusen geliyor. İkinci City'nin alacağını düşünüyorum. Dün ne dedim? Abi kapalı açalım. Başka türlü yok. Telefon öldü arkadaşlar. Size şey.
Hemen arkadaşlar on üç herhalde iyi. on üç veya on beş arkadaşlar. Şu açısı bugünün kuponu. Bir de riskli kupon ve riskli de değil. Bana tutma ihtimali daha çok gibi geldi. Onu da vereyim arkadaşlar. Buradan dört maç içinde şey yapın arkadaşlar. Bugünün en garanti maçı Bayer Leverkusen'le P S V Eindhoven. P S V Eindhoven artı altı bekliyorum arkadaşlar. P S V Eindhoven Ajax maçını artı altı bekliyorum. Ben sekiz sıfır skor bekliyorum daha doğrusu. Yani o Ajax'ı arkadaşlar, bu maç satanlar vardı ya. Giriyordun on bin lira abi ne oynayalım ya, bas Ajax iki buçuk ya. E, ne oldu? Ajax bir sıfır ne oldu? Yok abi girmiyor. Arkadaşlar en garanti Bayer Leverkusen P S V Eindhoven. İkinci garanti, bakın tek tek basacaksınız. Inter City. Sürpriz de arkadaşlar, bak sürpriz kuponu da veriyorum değerli dostlar. Nedir o? Avusturya Ligi'nde arkadaşlar. Uf, kim ya Avusturya? Rapid Wien arkadaşlar bir iki buçuk. Kulüp Brugge bir iki buçuk. İkinci de artık girmeyecek. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Lütfen rica ediyorum bir beğeni bırakın.